Bütçe noktasında cebinizi çok fazla yakmayacak yirmi yedi inç yüz kırk dört hertz alternatif bir monitör arıyorsanız bu video tam size göre. Çünkü bu arkamda görmüş olduğunuz James Donkey monitör ekran gövde oranı ve çerçeve noktasında inanılmaz. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bin dokuz yüz T L'lik fiyatıyla dikkat çeken J D yirmi yedi F G modelli bir M S'lik monitörü inceleyeceğiz. Aynı zamanda hoşunuza gidebilecek noktalar da var. O yüzden hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Sevgili dostlarım, öncelikle çok sade ve afili bir kutuyla gelmiyor ürün. Fakat monitör arka kısım detayını da göstermeleri hoştu. Zaten hafif bir kutu, direkt aksesuarlara ve monitöre ulaşmak kolay oldu. Beraberinde bir tornavida ve vida seti de geldiği gibi kablo tutucu kelepçe de koymuşlar. Toplamda monitör üç parçadan oluşmakta. İnce metal ayağımızı çok beğendim. Keza stand bağlantımız da epey estetik. Ek olarak bir adet adaptör ve display kabloyla gelmekte. En azından içinden bir adet de H D M I kablo çıkabilirdi. Sonuçta insanlar hem konsol hem de P C'ye bağlamak isteyebilir. Çünkü kanallar arası geçiş bu monitörde çok kolay. Ürünle ilk temas gayet hafif bulmam ve kırmızı siyah esintisinin oyuncu temasına yaraşır olduğunu düşünmem yönündeydi. Arka kanatta direkt bağlantılara rastlıyoruz. Ne yazık ki H D M I iki sıfır çıkışlı değil. bir nokta dört ile geldiğini belirteyim. Ek olarak display ve D V I portun olması da eski ve yeniye destek açısından en takdir ettiğim kısımdı. Bununla birlikte kulaklık girişimiz de bulunmakta. Arka yüzeydeki delikli kanallar hoparlör yeri gibi duruyor ama öyle değil. Duvara asmak için VESA destekli monitörü kurmak tahmin ettiğimden bir tık daha zordu dostlarım. Çünkü iki farklı vida boyu var. Alta büyükleri taktığımı belirteyim, yoksa karışıklık oluyor. Ayrıca tam sıkmazsanız da monitör tuşlara basınca titreyip oynamakta. Bu gibi problemlerle karşılaşmamak için düzgünce sıkıp oturtun. Ondan sonra zaten bir problem kalmıyor. Fakat şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tasarımın en büyük eksikliği kurulum noktasında ek hassasiyet gerektirmesi ve tak çıkar yapıda en azından elle bir oturtma sunmaması diyebilirim. Geleneksel güç girişiyle değil de daha estetik ince girişle gelmesi hoşuma gitti. Sert plastik malzemeli gövdemiz giriş seviyesinin bir tık üstü bir kalite hissi uyandırıyor. Arkadaki pürüzsüzlük ve düzenli görünümü beğendim. Tabi bunu desteklemek için de tak çıkar yapıda kablo tutucu göndermişler. Bir kere incecik çerçeveyle gelmesi epey hoş ve alt logo baskılı kısmı da kalın kaba tutmamışlar. Ayrıca kenarlar çok karanlıkta ve gölgede kalmamış, çok pay bırakmamışlar. Keskin kavisli hatlarla şık durduğunu düşündüğüm monitörde kauçuk kaymaz ayakların biraz daha güven vermesini isterdim. Hepsi bir kenara, gelin hareket kabiliyetine bakalım. Arkaya yirmi derece, öne beş derece hareket imkanı sunmakta. Hafif olduğu için ayaklar ayarlama yaparken kalkabilmekte. O yüzden mutlaka iki el kullanın. Sağa sola dönme imkanımız zaten bulunmuyor.
Aynı fiyat segmentinde neredeyse aynı kasa yapısına sahip farklı bir monitör daha var. Ama burada marka sizlere ne sunuyor bunu da önemsemekte fayda var. Dostlarım öncelikle bu monitörle alakalı bilinen bir yanlış var. O da şu, önceden Samsung panel kullanılmaktaydı. Şimdi ise yeni nesil V A panel kullanıyorlar. En şaşırdığım kısmı da şu, ölü piksel garantili olması. Yani bir tane bile çıktığında siz alıp iade edebiliyorsunuz, yerine yenisini alıyorsunuz zaten. Tasarım noktasında birkaç zorlayıcı detay dışında kaba saba kalın çok fazla alan kaplayan monitörlerin yerine daha estetik bulduğumu belirteyim. Fiyatına göre zaten masada şık duruyor. Acaba genel performans ve oyunlarda performansı nasıl? Sevgili dostlarım, Left four Dead'e girdik. Canınız çekmiştir diye açmak istedim. Birazcık da nostalji olsun. Hadi. Şuradan gidiş olması lazımdı ya. Abi oraya nasıl geçtiniz siz? Vay, ateşler çıkmaya başlamış. Oo, elektrikli testere. En sevdiğim. Ana silah ihtiyacımız var. Bulamadık bir türlü. Arkadaşımı kestim. <laughs> Of, burası çok zor bir bölüm ya. Vallahi ben yardırıp gitmek istiyorum. Çekilin. <laughs> O kaç kişiler böyle? Dostlarım ekran mat olsa da yukarıdan gelen yüksek ışık şiddetinde haliyle bir tık fazla yansıma yaptığını hissettim. Lakin bir tık eğim ayarı yapınca indirgemek sizin elinizde. V A panel hakkında şunu söyleyebilirim ki nokta aralığı ne çok düşük ne de çok yüksek. Lakin en azından piksel aralığı üç nokta otuz bir yerine sıfır nokta yirmi altı dolaylarında olabilirdi. Yine de bin seksen p resim kalitesi gayet keskin durmakta. Şimdi sevgili dostlarım, yüksek kontrast oranları aydınlık ortamlarda, mesela pencere önü gibi çalışanlar için önemli avantajlar getiriyor. Bu değer ne kadar büyükse gün ışığı altında o kadar az problem yaşanmakta. Öncelikle panelin üç binlik değerle gelmesi geleneksel binlik monitörler karşısında bir tık daha iyi bir avantaj sunmakta. Bir I P S panel edasında geniş görüş açısı sunması ve kavisli ekran yerine düz bir ekranda oyun keyfini yüksek kare saniye hızlarla devam ettirmesi hoşunuza gidebilir. Gerçekleştirdiğim testlerde bir T N panel kadar piksel tepkisi gecikme süresi bakımından performans sergilemese de ve bir tık geride kalsa da FreeSync monitörümüz resim derinliği bakımından tahmin ettiğimden çok daha iyi bir performans sergiledi. Bence daha çok genel kullanımda ideal bir monitör olmuş. Lakin yüksek parlaklık oranlarında birçok panelde olduğu gibi kırmızı, sarı, yeşil gibi renkler sıcaklığını bir tık yitiriyor ve tonlama performansı haliyle az da olsa düşüyor. Benim size tavsiyem yüzde seksen beşlik parlaklık seviyesinde kullanmanız olacaktır. Monitörün stok kalibrasyonu fena sayılmaz. En azından hafif sıcak ve yeterli düzeyde keskin bir görüntüsü var.
Öncelikle F P S ayarı karanlık alanları biraz daha parlaklaştırıp ekrandaki objelerin daha belirgin, daha canlı gözükmesini sağlıyor. Özellikle C S G O gibi oyunlarda bu ön tanımlı ayar işinizi fazlasıyla görecektir. R T S ayarı ise F P S ile birbirine çok benziyor zaten. Sadece sarı, kırmızı ve benzeri renkler bir tık daha canlı ve doğal gelmekte. Lakin genel olarak ön tanımlı ayarlarda öyle devasa farklar yok. Gözleriniz yorulmasın diye sunulan ayar hiç de fena sayılmaz. Düşük mavi ışık olarak geçiyor ve Windows gece modunun donanımsal destekli hali gibi düşünebilirsiniz. Overdrive özelliğinde pek belirgin, aşırı derecede hissedilecek bir keskinlik gözlemlemedim. Tabi bu sahneler arası değişiklik göstermekte. Tuşlar bir tık sert geldi bana ve Türkçe dil desteğine rastlamadım. Bence bu önemli bir nokta. Zaten çok basit bir menüsü var. Ayrıca O S D ayarını yapabiliyorsunuz. O noktada iyiymiş desem de en azından hiç böyle menüyle uğraşmayıp tek tıkla resim modları arasında geçmek içime bir nebze de olsa su serpti. Yön tuşumuzla kolayca geçiş yapabiliyoruz. Ek olarak F P S oyunu oynayanlar için farklı renklere sahip nişangahla gelmesi de en azından oyunlarda destekleyici olacaktır. Bu hususta akıcı oyun deneyimine devam ederken bir problem yaratan monitör olmadı. Dostlarım, en çok da şu hoşuma gitti. Düşük parlaklık seviyesinde oynarken bile mavi, kırmızı ve benzeri renklerin daha doğal tonda ve hafif canlı gelmesi iyi bir atmosfer yarattı diyebilirim. Sonuç olarak göz yormayacak, oyunlarda iş görürken gündelik işlerde de destekleyebilecek bir monitör arıyorsanız bakmanızda fayda var. En azından ufak çaplı video, resim gibi işlerde de iş görecektir. Bir de şöyle bir avantajı var. Çok fazla yer kaplayıp hantal görüntü sunan bir monitör değil. Herhalde böyle tek elle kaldırıp kolayca taşıyabildiğim en hafif monitörlerden bir tanesiydi. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercihi her zamanki gibi sizler dostlarımıza bırakalım. Ek olarak ürünün linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan detaylarına sizler de bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bilgilendirici bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız frekansınızı düşürürüm. Ekranınız yansır ona göre.